Evet, hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sınavlara az bir süre kala destekleyen aile buluşmalarına devam ediyoruz. L G S'ye elli sekiz gün kaldı. Y K S'ye ise altmış dört gün kaldı. Ee, ebeveyn olarak bizler sınava bu kadar süre kalmışken neler yapabiliriz? Madde madde kısa kısa burayı anlatmaya çalışacağım. De şuradan başlayabiliriz. Bir insan üç temel yapıdan oluşur. Bir insanın üç bileşeni vardır. Beden, akıl ve ruh. Sınava hazırlık da aslında bu üç temel bileşenin dengeli ve sağlıklı bir şekilde işe koşulmasıyla yürütülmesi gereken bir süreçtir. Burayı şöyle anlatalım. Beden sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Yani hasta olduğunuz zaman ne okuduğunuzdan bir şey anlarsınız, ne çalıştığınızdan bir şey anlarsınız, yaşamışsınızdır. Sınava az bir zaman kala çocukların sağlıklı bir yaşam içerisinde olmaları sınava hazırlık açısından önemli. Bu bir. Beden sınava hazır olmalı. Akıl sınava hazır olmalı. Ruh sınava hazır olmalı. Bu üçünü sağlamış olursak bir insan komple sınava hazır olmuş olur. Peki bu üçünü sınava nasıl hazırlarız? Bedeni sınava hazırlamak dediğimiz şey öncelikle uyku düzeninin oturt-, oturmuş olmasıyla alakalı. Öncelikle uyku düzenini oturtmak lazım. Yani sınava gideceği zaman saat kaçta yatacak, kaçta kalkacaksa şimdiden yavaş yavaş o saatte yatmaya, o saatte kalkmaya biyolojik saatini ayarlamalı. Bunu yaparken kaliteli uyku çok önemli. Uzmanlar diyorlar ki uykuya gitmeden işte en az iki saat önce, dört saat önce de diyenler var. Yemeği içmeyi kes ve e, ekranla bağını kes. Ben çocuklarla görüşüyorum. Çoğu aslında ders çalışıyor, ödevlerini, görevlerini bitiriyor. Ondan sonra uykuya gitmeden önce telefonla meşgul oluyor. Burası sakıncalı bir alışkanlık. Çünkü bu doğrudan uyku kalitesini olumsuz etkiliyor. Eğer çocuk telefonla uğraşacaksa, hani gün içerisinde belli bir süre izin vermişseniz ya da kendine e, belli bir süre ayırmışsa bunun için, bunu mümkünse böyle okuldan geldiği yemekten önce dinlenmeye ayırdığı saatlerde filan yapsın. Ders çalışmayı bitirdikten sonra kalksın, elini, ayağını, yüzünü yıkasın, uykuya hazır olsun ve gitsin yatsın uygun bir saatte. Böyle insanın uyku kalitesini olumsuz etkileyen nokta kaydırmalı içerikler. Kaydırmalı içerik şu demek. Birinci kaydırmalı içeriği kaydırdığınız anda tak diye takıyor o halkayı. Artık nerede kurtulursanız. Burası o ders çalışmayı bitirdiği andan uykuya gideceği ana kadar burası sakıncalı. Yoksa tabletten sorusunu çözdü, kalktı, elini ayağını yüzünü yıkadı, neyse uykuya hazırlığını yaptı, gitti yattı. E burada çok problem yok. Bedensel olarak sınava hazırlanmanın son iki ayda birinci aşaması uyku düzeni. İki, sağlıklı beslenme. Sağlıklı ve düzenli beslenmeden kasıt Hem yeme içme saatlerinin düzgün olması hem de sağlıklı gıdalarla beslenmek, işte paketli gıdalardan, asitli, gazlı içeceklerden uzak durmak. Burası da önemli. Bunu da şimdiden yapmalı ki beden artık o düzeni sağlasın. İşte o varsa vücutta birikmiş olan toksinler vesaire filan, bunları sınava kadar atmaya fırsat verelim. İki, o uyku düzeninden hemen önce bahsetmiştim. Böyle yatmadan önce bir şey yeme alışkanlığı varsa mümkün mertebe burayı azaltmak ya da kesmek lazım. Bu da e, hem sağlıklı beslenmek açısından hem ertesi güne dinç uyanabilmek açısından önemli bir nokta. İki, sağlıklı beslenme. Üç, düzenli egzersiz. Yani haftada bir gün, iki gün, üç gün ne kadar yapabiliyorsa, böyle artık bahar geldi, havalar düzeldi, parklar yeşillendi. En azından böyle bir parka çıkıp bir yarım saat oturmak, daha güzeli yürüyüş yapmak, işte ne bileyim bisiklete binmek gibi bir egzersiz planının olması. Yalnız bu egzersiz planı derken bazı çocuklar özellikle genç olduğu için işte okulda spor yapar, maç yapar, işte ne bileyim mahallede, parkta, sitede vesaire. Burada da dikkat etmek lazım. Allah korusun böyle eline, ayağına, koluna, bacağına hasar verecek sakatlıktan uzak kalmaya dikkat etmek lazım. Yani kaza geliyorum derse yapacak bir şey yok, evet. Ama biz elimizden gelen dikkati göstermemiz lazım ki sınava sağlıklı bir beden olarak girebilelim. Bedeni sınava hazırlamanın üç aşaması: düzenli uyku, düzenli beslenme, düzenli egzersiz. Bedeni sınava hazırladık. iki. Zihnimizi sınava nasıl hazırlarız? Zihni sınava hazırlamak için öncelikle işte deneme analizleri, yanlışlarımızın analizi, eksik olduğumuz konuları belirlemek, oturup bunların listesini çıkarmak, bir plan yapmak. Bu listeye göre ben neleri en kısa zamanda öğrenebilirim kalan süre içerisinde, ben nasıl çalışırsam en yüksek verimi alırım hesabını yapmak demek. Zihni sınava hazırlamak da bu demek. Yani olayın akademik boyutu. Konulara bakmak, bazen unuttuğum konular varsa böyle küçük konu tekrarları yapmak. Ee, soru çözmekte problemi, problem yaşadığım e, konular varsa o konularla ilgili tekrarlar yapmak. Bu da işe yarar. Onun haricinde yanlışlarıma bakıp yanlışlarımdan dersler çıkarıp ne yapmam gerektiğine dair böyle küçük notlar almak. Sınav stratejisi oluşturmak. Yani ben sınavda en verimli nasıl çalışıyorum, nasıl çalıştığım zaman mümkünse sınav anı ediyorum, bunların denemesini yapmak. Kriz senaryoları oluşturup o kriz senaryolarında nasıl davranmam gerektiğine dair böyle planlamalar yapmak. Yani bunlar da zihni sınava hazırlamak. Bedensel olarak sınava hazır hale gelmek için yapılacak şeyler var.
Zihinsel olarak sınava hazır hale gelmek için yapılacak şeyler var. Bedensel olarak hazırlanma kısmı biraz ihmal ediliyor. Ruhsal olarak hazırlanma kısmı ise daha çok ihmal ediliyor. Ruhsal olarak sınava hazırlanmak ne demek? İşte motivasyon, duygular olayın ruhsal boyutuyla ilgilidir. Kaygılar, endişeler, korkular olayın ruhsal boyutuyla ilgili. Hocam bizim çocukta sınav kaygısı var. Peki neden var? Kaygılanıyor işte. Ya yapamazsam diyor. Peki yapamazsan ne olur? Hakikaten yapamazsan ne olur? Hiç oturup konuştunuz mu çocuğunuzla? Sınavı kazanamazsan ne olur? Böyle bir ihtimal var. Ne düşünüyor? Yani o ne düşünüyor? Sizin ne düşündüğünüzü düşünüyor. Bakın şöyle söyleyeyim size. Sınava hazırlanan çocukların en büyük kaygısı anne babalarının güvenini kaybetmek, anne babalarının beklentilerini karşılayamamak. Bu çok büyük bir engel. Ya annemin babamın beklentilerini karşılayamazsam. Böyle en vurdum duymaz dediğiniz çocuk için bile önemli bu. Hiçbir çocuk anne babasının beklentilerini karşılamak zorunda değil. Hiçbir çocuk anne ve babasının hayallerini gerçekleştirmek zorunda değil. Çünkü beklentiler sizinle ilgili. Benim beklentilerim beni bağlar, çocuklarımı değil. Benim hayallerim beni bağlar, çocuklarımı değil. Onların kendi hayalleri var. Onların kendi beklentileri var. Onlar kendi beklentilerini karşılamak için çalışsın. Onlar kendi hayallerine ulaşmak için çalışsın. Benim beklentim ne kadar büyükse çocuğun kaygısı da o kadar büyük olur. Ya gerçekleştiremezsem. Halbuki ebeveyn olarak çocukları ruhen sınava hazırlamak için bizim bu rahatlığı onlara sunmamız lazım. Ruhsal rahatlıktan bahsediyorum. Nasıl bir rahatlık? Yavrucuğum sen elinden geleni yap, sen görevini yerine getir. Gerisi ne olursa olsun önemli değil. Sen görevini yerine getir. Hani bunları ben bir eğitimci olarak söylediğim gibi aynı zamanda bir ebeveyn olarak da söylüyorum. Bugüne kadar benim iki tane çocuğum var. Üç defa sınava girdiler. İki tane L G S, bir tane Y K S. Bu senede bir tanesi Y K S'ye giriyor. Dört olacak. Bundan önceki üç sınavdaki rutinim şuydu. L G S'de sınav sabahı, Y K S'de de sınav akşamı çocuklara şunu dedim. Şimdi en başa dönsek, bir sene öncesine gitsek neyi farklı yapardık? bir Eylül'e dönsek, en başa dönsek neyi farklı yapardık? Dedi ki farklı yapacağım hiçbir şey yok. Ben bugüne kadar yapmam gerekenleri yaptım. Bir an önce olsun ve bitsin. O zaman dedim, madem sen yapman gereken her şeyi yaptığını düşünüyorsun, yarınki sonucun hiçbir önemi yok. İster git derece yap, ister çok kötü gelsin. Hiçbir önemi yok.
Gir, yap ve çık. Bu kadar. Sen bu sınavda göstermen gereken başarıyı gösterdin. Çünkü verdiğin cevap yapmam gereken her şeyi yaptım. Ekstradan yapacak bir şeyim yok. Bu kadar. Sen sorumluluğunu yerine getirdin. Gerisi seninle ilgili değil. L G S'de de her ikisine de iki sene arayla sınav sabahı şunu sormuştum. Kendine bu seneki çalışmana yüz üzerinden kaç veriyorsun? Sınava giderken. Her ikisi de bir rakam söylediler. Not verdiler kendilerine. Ya dedim ki tamam, gerçek bu. Şu an artık bunun dışında hiçbir gerçeğimiz yok. Yapılması gereken neyse yapacaklarını yaptın, yapamadıklarını da yapmadın. Geriye dönerek burayı değiştiremeyiz. Şu an yapman gereken sadece önünde girmen gereken bir sınav var. Gir, yap ve çık. Sonuç seninle ilgili değil. Genelde öğrencilerime de bunu diyorum. Sınavdan önceki görüşmelerimizde çocuklarla konuşurken bu soruyu soruyorum. Başa dönseydin ne yapardın? Artık şunu yapardım, bunu yapardım, bunu yapardım, bunu yapardım. Geçmiş olsun. Geçti o. Bu dersi ben doktorada İnayet Aydın hocamdan aldım. Öğrenciliğim kırk yıl sürdü. İlkokul birden itibaren doktorayı bitirinceye kadar resmi olarak öğrenciliğim kırk yıl sürdü. Bu kırk yıl içerisinde çok öğretmenden çok şey öğrendim. Öğrendiğim öğretmenleri böyle yukarıdan aşağıya doğru bir liste yapacak olsam İnayet Aydın Hoca'yı birinci sıraya koyarım. Onunla şöyle bir anım var. Doktorada seminer dersimiz var ve ben seminer dersinde vermem gereken ödevi unutmuşum. Yani çok sorumlu, ödevlerini günü gününe yapan, işte çalışkan falan bir öğrenci olan Nuri Öztürk ödevi unutmuşum. Cuma günü teslim etmem gerekiyormuş, teslim etmemişim. Cuma günü bana telefon etti İnayet Hoca. Cuma günü öğlen vakti. Nuri dedi, sen ödevleri geciktirmezdin ama ya senin bir ödevin ben de görünmüyor. Acaba ben mi kaybettim falan dedi. O an benim kafa dank etti böyle. Ama çaktırmadım. E, hocam dedim, işte bana pazartesiye kadar işte süre verirseniz filan. Pazartesiye kadar süre verirse cuma günü ben üç günde o ödevi bir şekilde bitirir gönderirim. Yok ya boş ver, canını sıkma, seneye gönderirsin dedi ve telefonu kapat. Ben o dersten kaldım. Direkt net. Halbuki çok iyi bir hukukumuz vardı. Ondan aldığım bütün derslerden çok iyi notlarla geçtim. Tez danışmanımdı. Ders danışmanımdı. Beni çok iyi tanıyordu. Kaldın dedi yani. Hani yapacağı, yapman gerekiyorsa yapacaksın. Bu bana çok şey öğretti. Gerçek bu. Yapman gerekeni yaptın, yaptın. Yapmadın, yapmadın. Yani şu an sınava girerken değiştirebileceğin bir durum yok. Ne yaptıysan o. Gir, elinden gelenin en iyisini yap ve çık. Ahvah etmenin, dövünüp çırpınmanın kimseye bir faydası yok. Ağlamanın, sızlamanın hiç kimseye bir faydası yok. Gireceksin, yapacaksın, çıkacaksın. Ne yaptıysan o. O yüzden hani bu rahatlığı vermek lazım. İyi ise iyi, kötüyse kötü.
Ne çıkarsa razıyız biz senden. Sınav kötü gelirse akşam eve gelme filan tarzı şaka yollu dahi olsa böyle şeylere girmemek lazım. İşte bunlar çocukları ruhen çok hırpalıyor. Şimdi bu hırpalamanın boyutu L G S öğrencilerinde farklı, Y K S öğrencilerinde farklı. Hani yaş grupları farklı olduğu için onlar farklı etkileniyor, öbürleri farklı etkileniyor. L G S öğrencileri belki doğ-, gerçek ile gerçek olmayanı birbirinden ayırt edemeyerek etkileniyorlar. Sizin şaka yollu söylediğiniz şeyleri ciddiye alabiliyorlar. Y K S öğrencileri de artık belirli bir olgunluğa eriştikleri için işte on sekiz yaşında, on dokuz yaşında, yirmi yaşında gençler oldukları için bazı şeyler size hafifmiş gibi gelse de onların onuruna dokunuyor ve incitiyor. Bu da kaygı olarak birikiyor. Ya ben ailemin beklentilerini karşılayamazsam, ya onların emeklerinin karşılığını veremezsem. Bu çok ciddi bir kaygı nedeni. O yüzden son iki ayda mümkün mertebe çocukları bu kaygıdan arındırmak lazım. Yani kaygıdan arındırmak lazım dediğim aman boş ver salla gitsin değil bakın. Orayı kastetmiyorum. Tabii ki çalışacaklar. Yapmaları gerekene odaklanıp sonuç kaygısını bir kenara bırakabilmeliler. Bu çok büyük bir zorluk. Birlikte çalıştığım öğrencilerde de aşmakta en çok zorlandığım noktalardan birisi bu.